Öf ya, hiç abonem yok. Sadece bir abonem var. O da arkadaşımın. Benim biraz video çalıp abone kazanmam lazım. Önce şöyle bir video, ay lan şey gidiyordu. Önce şöyle bir lan gidiyordu. Ya oğlum bir yerinde dursana. Hoppa, tamam. Şimdi önce ne çalsam? Bıcı bıcı yaparım reklamını. Hoppa. Şimdi annemi çağırayım. Bak şimdi ben böyle bir şey yapınca, videoyu başlatınca anne ben duşa girmek istemiyorum diyeceğim. Sen de gir diye şey yapacağım, tamam mı? Tamam oğlum. Başlattım. Anne ben duşa girmek istemiyorum. Gir. Tamam, güzel oldu. E oğlum ben şimdi ne yapayım? Sen git ne istiyorsan yap şimdi. Tamam oğlum. Ne yapmak istiyorum? Tamam, şöyle de oyuna benzer bir şey aldım elime. Hoppa. Şöyle. Başlatalım. Dalinle mis gibi kokarım. Dalinle mis gibi kokarım. Tamammış. Şimdi şöyle. Hoppa, bırakalım. Şöyle. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Şunu da şöyle yaparsak. Hoppa. Bıcı bıcı yaparım. Tamam, şimdi bunu paylaşalım, güzel oldu. Hoppa. Tamam, paylaştık. Bakalım kaç abone gelmiş. Bakalım. Yok, daha hiç abone gelmemiş. O zaman ben biraz bekleyeyim.
Ben sana zamanında destek oldum. Şimdi sıra sende. Tamam. O zaman bu
Hoppa. Ben biraz bekleyeyim o zaman. Beklemek çok güzel.
Söyledim. Hayır. Bilal, bak uzatma artık. Bu yaptığın çok büyük saygısızlık. Aynı zamanda
Ulan! Oh!
Görkem
Oh!
Tamam abla, tamam. Şimdi doğru. Biraz gergi takımlı. Ha bu arada demin beni Görkem aradı abla. Morali çok bozuk, sesi ağlamaklı. Yazık üzülmüş. O da annesiz kaldı.
Ulan reklam!
Bakar mısın? Ben bakarım tabii ki ablacığım.
Oh, bakalım kaç abone gelmiş.
Siz gidin ben gelirim. Ne? Israr etme vallahi hiç gelemem. Abla lütfen. Sen gelmezsen Yusuf'un izin vermez.
Bakalım 10 abone gelmiş. 11 abonem oldu.
Kızlar gece gece sokakta. Oturun oturduğunuz yerde. Abi kocalarınızı Görkem'le bulmaz.
Tamam arkadaşlar, bir tane daha video yapalım.
Kendisi konuşmaz. Ay tamam.
Açın lan kapıyı.
Yemek yer.
O ses neydi?
Mesela ben Yusuf'uma sorayım. Beni çağırtmışsınız.
Lan ne oldu?
Bir de evden abla falan. Çok havalı. Korkacağına heyecan yaptın değil mi?
Gel buraya. Lan civciv gelme.
Lütfen inecek misin?
Videomu çalmış. Böyle ölürsün işte.
Hayır. Asıl Sizi görünce ben bunu bilmezdim değil mi?
Evet arkadaşlar, sakın benimle video çalmayın yoksa böyle olur.
Ama benim gibi bir annesi olduğunu hesaba katamadım.
Ben de çalıyor muydum? Eskiden çalıyordum.
Şeydacığım hayallerin suymuş.
Bunu da oyuncu Talha'dan alıp birazcık değiştirip yaptım.
Biraz Ben buradayım.
Bakın, oyuncu Talha adını veriyorum.
Neden yok biliyor musun? Çünkü ben ona yok ol dedim.
Birazcık değiştirip yaptım bu videoyu.
Ne demek istediğimi anlıyorsun.
Yani. Neyse, bay bay.
Şimdi sen bana doğruyu söyle ki Kirazdan koparmak istediğin parayı ben sana vereyim.
Oyuncu Talha, o kadar büyük tepkiler verme.
Hamile değilim.
Burada çaldığımı söylüyorum. Yani tam çalmadım da işte söylüyorum ona.
Kiraz'la görüşüyorum. Ben de intikam almak istedim.
Bay bay.
Ha şöyle.